Spike B'de düştü.
Geldi.
Bendensin.
Helal lan. Oyuncu.
Biri arkanda, biri arkanda, duydun. Bu tarafta.
Bir düşman kaldı. Son 30.
Dibine.
Öleceksin.
Ananı s**. Git kanka, git git.
Aşağıyı kapattım.
Tamam.
Bomba! Dolduruyorum. Doktor.
Phoenix düştü.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Spike düştü. Spike A'da düştü. Bir düşman.
Arka arka. Kanka.
Reis öldü.
Kapatıyorum de.
Dolduruyorum.
Reis'e 90 vurdum. 95.
Bomba nerede?
Dikkat.
Bir düşman kaldı. Görecekler ki. Bakalım herkes. Bir düşman kaldı. Böcek.
Midden açıldı.
Mid'de bekliyorum, mid'de bekliyorum.
Bitti.
Bak ya bu amı.
Raze 98 yedi. Side'da.
Bir düşman kaldı.
Al al.
Bir küreden zehir yükseliyor.
Öleceğim.
Sağda.
City.
Yarrağı
Burası. Bir düşman kaldı.